Max Dryer soğutmalı hava kurutucusu. Temiz ve kuru havayla sorunsuz üretim. Basınçlı hava doğal olarak nemli ve ortamdaki kirli partiküllerle doludur. Yağ, toz ve diğer kirleticiler içeren basınçlı hava ürünlerinize zarar verebilir ve ekipmanlarınızın tıkanmasına neden olabilir. Max Dryer basınçlı hava kurutucuları bu kirleticileri filtreleyerek temiz ve kuru hava sağlamaktadır. Havadaki nem ekipmanlarda korozyona neden olarak paslanma, ürünlerde lekelenme, küflenme ve diğer problemlere yol açabilir. Nemli hava kompresörün daha fazla çalışmasına ve daha fazla enerji tüketmesine neden olur. Kompakt dizayn sayesinde filtrenin basınçlı hava kurutucusunun içinde olması kolay kurulum yapılmasını sağlamaktadır. 2 adet filtre hava akışına göre seri yerleştirilmiştir. Hava her iki filtreden geçmek zorunda ve yüksek filtrasyon verimliliği sağlamaktadır. Max Dryer basınçlı hava kurutucuları nemi uzaklaştırarak korozyonu önleyip enerji tasarrufu sağlar. Ekipmanların ömrünü uzatır ve ürün kalitesini artırır. Max Dryer basınçlı hava kurutucularıyla havanızı temizleyin ve üretimde verimliliği arttırın. www.maxdryer.com.